Geliyor abiler. Hoş geldin abi. Hoş geldin abi. Hoş geldin. Kılıç'ın dayısı Necmo'dur. Dosyasındaki meçhul cinayetler hariç... ...sabıkaya kayıtlı dört resmi leşi var. O kadarcık mı? Sana göre hafif ama gene de uyanık ol. Kalleştir, çiğen gibi. Ben de kelebek gibi uçar, akrep gibi sokarım. <gülüyor> <gülüyor> Aslan abicim ver öpeyim. Öpeyim abi. Dur lan öyle olmaz. Sıraya girin bakayım. Hizaya geçin. Heh, öp bakayım.. aferin.. sen de öp.. ulan böyle mi öpülür.. ver bakayım tesbihi.. geç arkaya yeni baştan.. aferin.. sağ ol babam.. sen niye öyle garip garip oturuyorsun.. İçime dokundu.. gel sen de öp.. geç.. gel lan.. Bu <laughs> mekan ikimize dar gelecek tosulum.. tasalanma bollatırız.. <laughs> Ben adama bundan şişlerim ulan! Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı! Aa, nasıl geçirdim ama? <gülüyor> <gülüyor> ne demek ulan bu? Manası çok derin! Ben adama bilezik gibi geçiririm demek! Saksıya fesleğin gibi oturturum anlamı da çıkar! <laughs> <laughs> Şerbetli bu! Ne bıçak işliyor ne bir şey! Ermiş! Ermiş! <gülüyor> <gülüyor> ne ermedi ya! Kör nişancı! İnsan biraz yana atar! Baba yadigarı tabakayı bok ettin! Al şu bıçağı! <laughs> Ben attım mı vururum. Öp lan elimi bakayım. Öp lan. Öpeyim. Hadi! Siz de öpün bakayım. Hadi. Tak rahat, güzel. Ama etrafı beğenmedim. Temizleyin, değiştirin. Değiştiririz. Allah helal olsun ağabey.